Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Insta360 X4 kamera kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Dilerseniz videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ben bu ürünü almadan önce internette geniş çaplı bir araştırma yaptım. Her zaman olduğu gibi bir ürün alırken kalitesi nasıl, içeriği nasıl, bize işimize yarayacak mı, sağlam bilgiler verecek mi, işimizi görecek mi tarzından aklımızda sorular oluşur. Insta360 X4 modelinin evet internette çok fazla videosu var. Tüm bilgileri mevcut, tüm bilgileri detaylı bir şekilde anlatılmış. Ama şöyle bir sorun var. Bunların hepsini tek bir videoda bulamadım. Hani ani bir şekilde alma kararı geldi zaten bana ve ani bir şekilde almak istediğimde hızlı bir araştırma yapamadım ve günlerimi aldı. Açılış videomuza geçelim ve tüm detayları birlikte öğrenelim. Şimdi içinde ekstra sticker ve tabii ki de lens koruması var. Daha önceden bu lens korumalar kutunun içinden çıkmıyordu. Daha önce hiç Insta360 kullanmadım. İlk defa kullanıyorum ama araştırdığım kadarıyla hiçbirinden çıkmıyordu. Ekstra aparatlarla alıyorduk. Ekstra satın almamız gerekiyordu. Lens koruma detayının yanında gönderilmesi çok güzel bir olay oldu. Kolay geçirilebilir. Şu şekilde tırnakları var. Üçlü. Videodan görünebiliyor mu bilmiyorum. Normal takıp döndürmeli bir şekilde. Çok kolay, basit bir koruma sunuyor. Ve bunun yanında tekrar söylediğim gibi Insta360 bu koruma kılıfı olarak geçer. Bunun takış yönü var tabii ki de. Şimdi önde kontrol tuşlarımız olduğu için bunu arkadan şu şekilde çok rahatça esneyebilen bir parça zaten. Çok rahatça geçirebiliyoruz. Bu da Insta360 için ekstra koruma ve güzel bir görüntü sağladı. Kamera açılımına geçelim. Yan tarafta bir güç tuşu var. Çok kolay bir şekilde tek tıkladığımızda açılacak.
Kurulum için kurulum aşamasına geldiğimizde dil seçeneklerinden sonra muhtemelen şey yapacak sizde de aynı şekilde olduğu gibi Türkçeyi seçtikten sonra uygulama isteyecek sizden de. Bu saatten sonra sadece kamera cihazdan devam edemiyorsunuz. Uygulamayı açmanız şart oluyor.
Telefonun uygulamasına izinleri verdikten sonra uygulamayı açıyoruz. Ve burada hemen bir hesap oluşturmamızı istiyor. Insta360'ınız var mı diye bir soru yöneltildi. Evet diyoruz. Bluetooth'u açmamız gerekiyor.
Cihaz bu arada gerçekten sert ve
Hemen
tankımsı bir yapıya sahip.
X4 modeli çıktı. Bağlanıyoruz. Onaylıyoruz. Cihazımızı bulduktan sonra
Motor üzerindeki fotoğraflarını da zaten göreceksiniz arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında.
tüm her şeyine izin veriyoruz. Ve aygıt için tekrar bir yazılım indirmek isteyecek uygulama içinden. Evet, gördüğünüz gibi düşük pil uyarısı verdi. Biz kamerayı açtığımızda direkt kurmaya başlamıştık. Kurmaya başlamadan önce şarj etmemiz gerekiyormuş. Onu anladık. Evet dostlar, tekrar <laughs> şarj ettikten sonra tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine öğretici aşamasından devam ediyoruz. Ön ürünü yan tarafa çevirdiğimizde burada 3 kilit gibi bir şey göreceğiz. Kilidin açma sistemi çok basit. İlk kilit açtığımızda şarj yerini göreceğiz. Buradan ürünümüzü, Insta360 ürünümüzü şarj edebileceğiz. Ve bir altında da batarya giriş yerimiz mevcut. Batarya giriş yerinin açması çok basit. İki tane tırnak, birini kaldırıyoruz, diğerini de kaldırıyoruz. Aynı anda kaldırmamıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi tek tek kaldırdığımızda da kendini atacaktır. Burada ürünümüzün bataryası mevcut. Aynı zamanda hafıza kartı girişi de bataryanın hemen yanında. Şu şekilde göstereyim. Buraya hafıza kartı girişini ve doğru şeklini gösteriyor. Hafıza kartını ben aldım, henüz açmadım. Açtığımızda onu da girdireceğiz. Tekrar uygulamaya geliyoruz. Çektiğimiz bu Insta360 kameradan çektiğimiz videolar burada olacak. Burada albümümüzde olacak. Şu an Bluetooth'la birbirine bağlı. Aynı şekilde işte favorilere ekleyebileceğiz. Fotoğrafları buradan alabileceğiz. Anılar oluşturabilecek ve hikaye tarzından otoklip özelliği de mevcut. Hani otomatik düzenleme, otomatik şeyler tarzından her türlü imkanı, her türlü kolaylığı sağlamış bize ürünümüz. Hemen tuşları kullanmayı öğrenelim.
Şimdi arkadaşlar ben bu ürünü motorda kullanacağım için bir motor kiti aldım. Insta360 motor kiti. Bunun açılışını, kuruluşunu daha sonra yaparım ama şu an açmak istiyorum. Biraz ben de heyecanlıyım bu konuda. Şimdi önemli bir araştırma. Motorcular için daha çok işimize yarayacak. Insta360 Intercom'a bağlanıyor mu? Bende bir KN Master 2100 modeli var. Ben KN Master 6100 modelini araştırmıştım. Uyumluydu. Ama hani uyum seçeneğini genişletmiş ama yine de tam uyumlu modeller listesine bakamadım. Şimdi KN Master 2100 modelini deniyorum. Cihazımız açık. Şöyle köşeye koyalım. Yukarıdan paneli indiriyoruz. Kaydırıyoruz. Kulaklık seçeneği var. Hemen aramaya başlatıyoruz. KN Master 2100, KN 2200 buldu. Bağlantı yaptıktan sonra kulaklık bağlandı. Evet. Şimdi hafıza kartını takmam gerekiyor mikrofon test etmek için. Hemen hafıza kartını takıyorum. Şimdi hafıza kartı taktığımda exFAT formatını ayarlamamız gerekiyor. Onayladığımızda zaten kendi kendine biçimlendirecektir. Bu biçimlendirme içindeki verilerin hepsini siler. Biçimlendirme başarılı olduğunda zaten burada ben 128 GB'lık bir hafıza kartı taktım ve 1 saat 40 dakikalık bir çekim olduğunu gösteriyor. Hani elinizden geldiğince daha yüksek alırsanız bu daha iyi olur. Şimdi hemen şöyle kameramızı koyalım ve kendi mikrofonunu test edeceğiz. Ekstradan intercom mikrofonunu test edeceğiz. Bakalım farklarını görelim. Şöyle bir videoya başlattım hemen. Kendi mikrofon sesini test ediyoruz şu an. Bu gördüğünüzde kendi mikrofon sesi, kendinin de üstünde bir mikrofonu var. Mikrofonu bulunuyor. Mevcut. Herkes bizim gibi motorda kullanmayacağı için ekstradan mikrofon almamıza gerek var mı yok mu bilmiyorum. Şu an kapalı ortamda bir çekim yapıyorum. Hani kapalı ortam olduğunu göz önünde bulunduralım. Bu şekilde ses testi <laughs> bu şekilde ses testini de değerlendirmiş olalım. Evet. Gece çekimi, intercom bağlantısı, motor bağlantısı olmadan ilk deneyimiz. Şu an motora sabit değil.
Gece çekimi ilk deneyimiz. <clears throat> Şu an kameramız motora sabit değil. Herhangi bir yerine herhangi bir bağlantı yapmadım. Elimle tutuyorum. Aynalarımızı açalım. Evet, yol biraz bozuk, biraz yavaşlamam lazım. Biraz daha hızlanalım. 90'larda 100'lerde eğer görebilirsek nasıl bir ses çıkacak ortaya, bunu merak ediyorum. 100, 110, 110 oldu ve sesim şu an ben kendim çok iyi anlamıyorum. 116'yı gördüm ama dedim otobanda olmadığım için ve tek elle kullandığım için çok fazla tehlikeye de atmaya gerek yok. Videonun sağında, solunda, ortasında, yanında, herhangi bir yerlerinde şu an nasıl yapıldığını bilmiyorum, yeni öğrendiğim bir özellik. Birazdan göreceğiniz olduğunuz bir özellik Insta360 X4'ün kendisinde varmış. Ben şimdi ayarlıyorum. Bunu ekran kaydı olarak ekranın bir yerine koyacağım. Ekranın ortasına da koyuyor olabilirim. Şimdi kaydımı başlattım. Bahsettiğim özellik GPS takip sistemi. Bu bazı videolarda görüyorduk. Adam kaç kilometre gitmiş, nereleri gezmiş, rotası, konumu, ne yapmış, ne etmiş falan bazı videolarda görüyorduk. Nasıl yapıldığını ben merak ettim. Çünkü çok güzel bir özellik. Ben çok beğendim özellikle görüntüsünü. Özellikle motorun arkasından çekilmiş görüntüleri. Çok daha güzel bir hava katıyor. Ama henüz bir çubuğum olmadığı için, stick'im olmadığı için, dayı ne yapıyorsun dayı? Henüz bir stick'im olmadığı için arka çekim yapamayacağım. Zaten bu tanıtım videosudur. Hiç sıkıntı yok. Yani güneşi de kaçırmak istemiyordum ama erken çekim <laughs> yapabileceğim en erken çekim bu sanırım hafta içi. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi ivme falan gördüm az önce seçeneklerde. Araştırdım. X3 modellerinde bunun için ekstra bir cihaz almamız gerekiyormuş. Yani böyle GPS cihazı gibi, ne bileyim, yani kameraya veya motora bağlanan bir aparat bu verileri kaydediyor. Çok yanlış bir şey yapıyorum. Şimdi Telefona veya motora bağlanan bir aparat bu verileri kaydediyor. Kendi hafızasına mı kaydediyor? Videonun direkt hafızasına mı kaydediyor? Emin değilim. Ben de ilk defa kullanıyorum şu an bu özelliği. Nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Birazdan telefonumu bağladığımda, video editlemeye geçtiğimde ben de anca o zaman <laughs> göreceğim. İzlediğim videolar var. Evet, çok güzeldi videolar. Aşırı hoş bir görüntü katıyordu. Şu an ekranda gördüğünüz göstergeler mi diyeyim size, yönergeler Insta360 X4 modelinin kendi özelliğidir. Kendi hafızasında vardır. GPS takibi yapabilmektedir demek istiyoruz ve geçiyoruz. Bildiğimiz gibi yapay zekanın ürünleri günden güne popülerleşiyor, modernleşiyor, gelişiyor. Sürekli sürekli üstüne yeni şeyler katılıyor ve bunun birçoğu ücretli. Hatta hemen hemen hepsi ücretli deneme sürümleri var. Kısa bir süreliğine, geçici süreliğine deneme sürümlerini kullanabiliyoruz. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz yapay zeka modeli Insta360'ın kendi uygulamasında yapılan bir edit. Gördüğünüz edit birkaç farklı tema kullanılan bir edit. Yani yapay zekaya birkaç defa denemede oluşturduğum bir edit. Zaten günlük 3 ücretsiz hakkı var bunun. Şimdi bu görmüş olduğunuz videoların hepsi bir anda oluşturulmadı. Ben sadece bir defa denedim. Günlük 3 ücretsiz kullanım hakkımız var bu yapay zekayı. Şöyle sahil manzaralı bir yer seçelim kendimize. Manzarası da güzel. Video yapay zeka Insta360'ın yapay zeka şablonlarından kullanılarak yapıldı. Evet, şablon olarak sunuyor. Bu şekil yapabilirsin, bu şekil yapabilirsin. İşte 15 saniye, gerçi 4 saniyelik bir klibi ortalama 15-20 dakikada çıkartıyor. Ben denedim sizin için. Ve bunların günlük 3 ücretsiz kullanım hakkı var. Sadece 3 tane veriyor ama günlük olarak veriyor. O yönü güzel olmuş. Onda sıkıntı yok. Onun dışında ne konuşacağımı unuttum. Bu kadar da olsun. Günlük 3 tane ücretsiz hakkımız var. En azından her gün 3 tane var. Hani kredimiz bitmiyor. Bizi durduran bir şey olmuyor. Günlük 3 tane yapıyorsun. Devamı için yarını bekliyorsun. Hiçbir sıkıntı kalmıyor. Bunu da bu şekilde belirtelim dedim.
İyi oldu. Ben çok beğendim bu özelliği. Videoyu daha fazla uzatmadan videonun sonuna doğru geçelim.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte şu anda 3 haftalık bir sürenin sonundan kamera karşısına geçtik. Ve kamera hakkındaki yorumlarımızı paylaşacağız sizinle.
2 gün 3 gün süre verdik ama kameranın o kadar fazla detaylı özelliği var ki zaten videonun başında fark etti. Videonun başında söylediğim gibi hani detaylı bir araştırma yaptım ama hepsini tek videoda bulamadım demiştim. Neden bulamadığımı anladım. En azından anlamış oldum. Bunların devamı gelecek. Bu gibi videoların devamı gelecek ama sizden ricamız bize hangi özelliklerini en çok merak ettiğiniz. Çünkü o kadar fazla, o kadar fazla özellik var ki, o kadar fazla detay var ki gerçekten ben burada 40 dakikalık bir videoda çeksem bu videoya sığmayacaktı bu özellikler. Hani ilk başta aldım, kullanmayı bilmiyorum ama hızlıca bir bilgim olsun videosu oldu bu. Şimdi şöyle bir durum var. Hesap bağı yapmadan bilgisayarda kullanamıyorsunuz bunun uygulamasını. Video editleri apayrı bir ders. Video editleri apayrı iki ders olur hatta. Kurgu apayrı bir video çıkacak. Telefondan kullanma apayrı bir video çıkacak. İşte bunun açıları var. Düzleştirme, yataylaştırma, ultra geniş açı, dar açı. Yani çeşit çeşit özellikleri var. Bildiğiniz içeride bir stüdyo var. O kadar zor değil aslında. Bakıldığında öğrenmesi çok kolay bir uygulama ve kamera. Çok basit, çok kullanışlı bir kamera. Ama birazcık araştırmak lazım.
Ben genel olarak kamera yorumlarına geçtiğimde malzeme kalitesinden 10 üzerinden 9'u çok rahat net bir şekilde verebilirim. Çok rahat güzel bir ekranı var. Netliği çok güzel. Video kaliteleri zaten aşırı bir güzel. Yani kötü diyebileceğim bir özelliği yok benim için. Yani tabii ki de daha kamera konusunda çok daha eksikler olabilir, şeyler olabilir bizim açımızdan bilmediğimiz özellikleri olabilir. Bunları bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz onlara daha güzel ayarlarla birlikte tekrardan çekim yapabiliriz. Belki daha önce de almış olan bir arkadaşsınızdır. Daha güzel özelliklerini biliyorsunuz. Bunları bize belirtebilirsiniz. Biz bunları öğrendikçe zaten sürekli size bunları ekleye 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 videoya kanala atacağız. Kanala video atacağız pardon. <laughs>
<laughs> Onun dışında kendi yorumum, hani gerçekten o kadar kötüleyecek bir yanı yok malın. Malzemenin, ürünün neyse. Bu yanında gelen kamera lensleri, koruyucu lensler çok çabuk hasar görebiliyor. Hani bu şu anda hasar gördü bile. Yani çizikler oldu. Sadece yere sürttü. Bir defa sürttüm, düşürmedim motordan. Ama düşürsem muhtemelen daha fazla bir darbe alacaktı, hasar olacaktı. Bu ekstra kötü bir yan olarak bakıyorum. Çünkü Şimdi koruyucu takıyorsun, üstüne koruyucunun üstüne koruyucu cam tarzı bir şey takman lazım. Hani o kadar fazla dayanıksız olmuş biraz bu koruyucu lensler. Onun dışında video dışa aktarma süresi. Video kurguladınız, hiç sıkıntı yok. 3 dakikalık, 5 dakikalık, 7 dakikalık. Ben bunları da denedim. 7 dakikalık bir videoyu 45 dakika normal bir video haline dönüştürmesini bekledim. iPhone'larda ortalama 7 dakikalık bir video 7-10 dakika arasında ortalama 1-1,5 dakikada, 1 dakikayı 1-1,5 dakikada çıkartıyor bu uygulama. Bu kötü yanı var. Ekstra son olarak bir kötü yanı daha var. Ben sadece kamerayı aldım. Videonun başında bahsetmiştim. Bu motor kitini sonradan aldım. İyi ki de almışım. Motor kitini daha sonradan almasaymışım bu kamerayı kullanamazdım. Kamera elle kullanılacak bir kamera değil. Selfie çubuklarıdır, stikleridir, aksiyon çubuğudur. İşte ne bileyim hızlı çekimler için tripod veya mermi zamanı dediğimiz bu dönen aparat için ismini unuttum. Onun bir bundle seti olması lazımdı. Bir bundle time set olması lazımdı. Bu gibi aparatlar olmadan gerçekten çekim yapmak çok zor. Elimizde tuttuğumuzda elimizin tamamını alıyor. Neredeyse tamamını alıyor. Maalesef ekstra bir aparata gerek duyuluyor.
Onu toparlayalım. Genel olarak kameraya puanımız 10 üzerinden 9.
10 üzerinden 9.
Net bir şekilde. Ben 9.5 da verebilirim. En sevdiğim özellik olarak soracak olursanız eğer ki videoda gördüğünüz ibre, GPS ve hız göstergesi.
Evet.
Mükemmel bir özellik. Çok hoşuma gitti ya. Şey gibi değil. Arka kısımdan çıkan o aparatın ismi neydi? Tik, çubuğu olduğunda o görüntüyü ekrana eklediğinde MotoGP oyundaki gibi bir görüntülere çok net bir şekilde ulaşabiliyorsunuz ve aşırı güzel bir özellik.
Aslında
Ya ben kesinlikle öneririm. Fiyatını gerçekten fazlasıyla verecek bir ürün. Motorla meraklıysanız, sosyal medyaya meraklıysanız kesinlikle almanız gereken.
spor, bisiklet, motor, yani hızla alakalı herhangi bir
Aynen, aynen onlara da özellikle bunları alabilirsiniz. Dilerseniz videomuzun kapanışına geçelim yavaş yavaş. Arkadaşlar, dediğim gibi kamerayla ilgili bilmediğiniz bir şey olabilir. Bize bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir özelliği vardır. Alamamışsınızdır kamerayı, kafanıza takılıyordur. Bunu yorumlarda sorup biz ona göre videomuzu çıkartabiliriz. Kanala ekstra bir içerik çıkartabiliriz.
en azından bir short olarak gelir, ondan sonra tamamını getiririz.
Ya kafanızdaki soru işaretlerini bu ürünle ilgili tamamen bitireceğiz şimdi. Siz tamamen yorumlarda belirtin. Şu, şu, abi bize şu lazım değil. Biz de ona göre gidip onun özelliğini kontrol edelim. Siz de oradan kendinize göre yorum yapar, ona göre anlatın.
Bu arada bu gördüğünüz aparat motora bağlı kalacak. NKYS TV vlog kanalımızı da açıyoruz. Bu video yüklenirken muhtemelen hala açmış olamayacağız. Ama takipte kalın, NKYS TV vlog kanalımız geliyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Dilimiz sürçtüyse affola.
Sürçtüyse derken bile sürçtü. Bekle ondan önce.
Telefona veya motora bağlanamıyor falan. Verileri kaydediyor. Kendi hafızasına. Ben de